Evet.
Çok önemli bir şey var hocam burada. Birçok e, e, uydu kanalı diyelim oralarda hatta sizin de isminizi kullanarak zayıflama çayları falan diye şeyler satıyorlar.
Aman Allah'ım.
Hocam çok az süremiz kaldı.
Bak. Bak Hüseyin, Allah senden razı olsun bunu söylediğin için.
Ben bir
Her gün inan yüzlerce telefonu, yok prostatmış, yok sedef kürüymüş, hocanın soğan kürüymüş. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Hiçbir alakam yok. Benim bir tane internet sitem var. Bunu orada görebilirler. Ee, işte yani ben hayatımda kitabımı dahi göstermekten utanan bir insanım. Ben hayatımda bir televizyon programına çıkıp ürün satmadım. Bunların hepsini savcılıklara şikayet, onlarca savcılığa dilekçe verdik. Sağlık Bakanlığı'na şikayet ettim. Üzülüyorum. İnsanları resmen kandırıyorlar ve dolandırıyorlar.
çok
İtibar etmesinler lütfen.
Bunu şunun için söyledim hocam, çok az süremiz kaldı. E, bunu şunun için söyledim. Siz şu anda zayıflamak için bir şey, öne, bir şey önerdiniz, bir çay önerdiniz ama tamamen evde kendimizin hazırlayacağı bir şeyden bahsettiniz.
Evet. Aynen.
Bunlar zayıflama çayı diye poşetlerin içine koymuşlar ve insanları kandırıyorlar. Bunlarla ilgili de çok önemli sağlık sorunları e, yaşadığı insanlar, hayatlarını kaybedenler oldu. Bunları da belki ileriki günlerde e,